Tabii kesinlikle şimdi İslam'ın çok büyük etkisi var. Aslında bu bahsettiğimiz bilim devrimini yapan insanların bugün İslam bilim adamlarının etkilendiğini çok iyi biliyoruz. Yani mesela Kopernik bunun başlangıç noktasıdır. Kopernik bilimsel devrimin baş fişeğini atan adamdır. Baktığımız zaman kitabındaki bazı diyagramların Nasreddin Tusi ve İbn Şatır'dan, özellikle İbn Şatır'dan mesela bir şekil hatası var modelinde.
Tusi'den direkt, evet.
Kopernik aynen şekli o hatayla beraber kopyalıyor.
Hatayla beraber kopyalıyor.
Mesela Tusi'den bir çizim almış, Nasreddin Tusi'den. Adlandırması, yani noktalar A, B, C diye nokta koyarız ya şekilleri. Noktaların adlandırması bile direkt Arapça harflerin Latince'ye çevrilmesi. Yani o derece zaten şeklin kendisi Tusi çifti olarak biliniyor.
Çevrilmesi.
Tusi çiftini kullanıyor modelinde Kopernik. Hatta onların bazı tablolarını da kullandığını biliyoruz. Yani İslam bilim adamlarının geliştirdiği. Yani direkt başlangıç bir şey olan Kopernik'in İslam tarihinden etkilendiğini görüyoruz. Zaten matematik temeli olan mesela Newton kalkülüsü buluyor. Kalkülüs bilimsel devrimi ön plana çıkarıyor. Trigonometri olmazsa kalkülüs olması mümkün değil. Trigonometriyi kim geliştirdi baktığımızda? Ne? Müslüman bilim adamları. Ne?
Müslüman.
Sinüs, kosinüs mesela biliriz hep liseden trigonometrik kavramlar. Bunlar Arapça kökenli Müslüman bilim adamlarının koyduğu kavramlardır. Logaritma, algoritma hep bunlar İslam bilim adamlarının koyduğu kavramlar. Bunları da aslında enteresan bir bağ da bu kavramların geliştirilme sebebi namaz vakitlerini ve kıblenin tespiti. Çünkü trigonometrisiz bunu yapmanız mümkün değil.
Değil mi? Özellikle ibadetlerle ilgili ihtiyacı karşılamak üzere.
Kesinlikle ibadetle ilgili ihtiyaçları karşılamakla ilgili problemleri çözerken Müslüman bilim adamları trigonometriyi geliştiriyor. Baktığımız zaman Arap rakamı dediğimiz onluk sistem yine İslam bilim adamları getiriyor. Bu onluk sistem olmasa matematiğin ilerleme imkanı yok. Siz Roma rakamlarıyla çarpma bölme bile yapamazsınız doğru düzgün. Alın Roma rakamlarını, bölmeye çalışın, çarpmaya çalışın. Başaramazsınız. Bu kadar kolay bir operasyonu bile yapamazsınız. Arap rakamları o kadar temel rol oynuyor. Gene bunu baktığımız zaman İslam bilim adamları tam olarak bu sistem, özellikle toplama çıkartma, yani cebir kelimesinin kendisi zaten algebra diyorlar ya İngilizce'de.
Cebra, evet.
İslami bilim adamlarının kullandığı bir kavram.
Kavramdan gibi.
Arapçadan geliyor.
Şimdi tabii o dönemde şu andaki gibi böyle işte akademik bir makale yazar gibi bir dipnot vermek ya da kaynakça göstermek falan söz konusu olmadığı için yani o dönemde kim eline hangi eseri geçiriyorsa ki biliyorsun hani işte Endülüs çok ciddi, orada kütüphaneler var. Çok nadide eserler var orada ve bilime de gerçekten orada öncülük ediyor, kaynaklık ediyor. Müslüman bilim adamlarının yazmış oldukları. Dolayısıyla hani ben şuradan aldım, buradan aldım demeden insanlar doğrudan kullanabilmişler bunu. Ama bugün gerçekten ciddi manada bunun araştırmasını yapan bilim insanları İslam medeniyetinin Batı biliminin gelişmesinde, hatta Batı medeniyetinin ilerlemesinde, gelişmesinde ne kadar önemli bir etken olduğunu itiraf edebiliyorlar ya da ne diyelim açıklayabiliyorlar.
Bugün Avrupa biliminin en ünlü üniversiteleri Oxford ve Cambridge biliyoruz. Yani Newton da mesela Cambridge'de çalışmış. Bilimsel devrimi yapan üniversiteler. Bilimsel devrimi yapan bu üniversitelerin kurucularının Endülüs'e adam gönderip orada tercüme faaliyeti yaptırıp kitapları buraya taşıdığını biliyoruz. Yani Oxford ve Cambridge Üniversitesi kuruluş sürecinde temel bilim kaynağını bizim Endülüs'te geliştirilen bilimsel çalışmalar teşkil ediyor.
Zaten uzun bir süre biliyorsunuz İbn Sina'nın tıp kitabı Avrupa'da eğitim kitabı olarak kullanılıyor.
Evet.
Yani etkisi inanılmaz büyük.
Yani sadece bilimde değil, hatta felsefede de pek çok bugün Batı'da meşhur felsefeciye baktığımız zaman, özellikle mesela modern felsefeyi oluşturan bir Descartes'e dahi baktığımız zaman bizim Müslüman düşünürlerden işte İbn Sina'dan, Farabi'den ciddi manada etkilendiklerini görüyoruz. Hatta birebir bazı teorilerin, düşüncelerini bile ifade ettiklerini görebiliyoruz.
Kesinlikle. Tabii yani kütüphanesinde zaten ciddi Gazali'nin ve İbn Sina'nın eserlerini bulmak mümkün Descartes'in. Hatta Descartes'in düşünüyorum öyleyse varım meşhur argümanı var işte. Skeptisizmi yenmek için geliştirdiği bu argümanı İbn Sina'daki uçan adam argümanı vardır. O argümanla aynı olduğunu görebilmemiz mümkün.
Hatta ontolojik diye Descartes'le meşhur olmuş değil mi?
Yani ondan
Bir argümanın da köklerinin aslında özellikle İbn Sina'da.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Özellikle kozmolojik argümanın, ontolojik argüman biraz tartışmalı olabilir ama kozmolojik argümanın İslam coğrafyasında çok güçlendirilip geliştirildiği net bir şey.
Kozmo.
Yani bütün türlerinin kozmolojik argümanı ve bu daha sonra Aquinas, işte dediğiniz gibi Descartes vesaire bunların etkilenip kullandıkları, özellikle Leibniz mesela, Leibniz İbn Sina'nın kozmolojik argümanına çok benzeyen bir argüman ortaya koyuyor.
Şimdi tabii programı bitirmek durumundayız. Çok güzel bir sohbet oldu. Ama şöyle toparlayalım. Yani tabii ki bizim geçmişimizde özellikle işte İslam medeniyetinin çok ciddi manada etkileri var. Ama işte biz şöyleydik, böyleydik, işte bakın demenin günümüzde çok fazla bir faydası yok. Yani bizim aslında geçmişimizden tecrübe edinmemiz ya da miras almamız gereken şeyi en iyi yerlere getirmemiz için çalışmamız gerekiyor. Yoksa geçmişimizde övünmemizin bugünümüze bir faydası yok.